Hadi. Hadi.
Yemeğin ortasında nasıl yapayım şimdi?
Ama o da sizin probleminiz.
Ya bekleseydim bari yemeklerimiz bitseydi.
Vakit yok ki.
Tamam, buldum bir şey ben.
Ya ben düşündüm de benim hiç iştahım yokmuş. Hadi size afiyet olsun, bana da müsaade olsun.
Hayır efendim, hiçbir şey olmasın, otur yerine.
Kerem nereye?
Anne, Almanya'dan arkadaşlar geldi, onlara hoş geldin partisi düzenliyoruz Galata'da. Ben gidiyorum.
Ya ben senin bilirim o partileri. Nereye?
Pardon?
Ne demek pardon?
Ay üstüme iyilik sağlık.
Hülya sen sus.
Görüyorsun bak. Ailemin içinde sen utanmıyor musun? Senden izin mi alacağım bir de?
Ee, yeter ya. Akşam akşam nereye gidiyorsun sen burada beni tek başıma bırakıp? Kocam değil misin? Yanımda otur.
Bana bir daha sesini yükseltirsen.
Ne olur sesimi yükseltirsem? Bir gece de otur aşağıda film izleyelim canım.
Aa, susun bakayım, oturun yerinize. Evet, Almanya'dan arkadaş geldiyse ona gidilecek, hoş geldin denilecek.
Ama Muhsin amca yani yemekteyken olacak iş mi biliyorsunuz Kerem'i?
Kızım tamam, bir dakika. Sen de gidersin. Birlikte gidersiniz. Yeni insanlar tanırsın, bir hava alırsın, değişiklik olur senin içinde.
Yok baba, o kadınların gelebileceği türden partilerden değil o.
Aa.
Ben giderim şimdi. Hadi eyvallah.
Ne demek ya? Nereye gidiyorsun? Karının olmadığı yerde sen de olmayacaksın bundan sonra.
Babacığım rezervasyon kalmamıştır şimdi orada.
Heh.
Sen evli bir adamsın. Bitti öyle erkek erkeğe kakara kikiri ha ha hihiler. Rezervasyon yoksa da bir sandalye rica edersiniz, sıkışırsınız masaya, oturur Ayşe'de. Hadi bakayım, öp karını, barışın, tut elinden beraber gidin. Hadi ne duruyorsun? Ha? Hadi bakalım, beklemeyin hadi. Hadi güle güle. Allah Allah ya.
Hazal. Efendim Hazal'cığım. E, emin misin bizim evde düşürdüğüne? Tamam şimdi e, ben bakarım sonra sana haber veririm, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Ne oldu ya?
Ne olmuş Yelda abla?
Ay Hazal aradı. E, tarağını düşürmüş burada herhalde. Neyse neyse siz yemeğe devam edin, ben bir bakıp geliyorum.
Ceyda ne oldu kızım, yemeği mi beğenmedin? Suratın bir düştü öyle.
Aa yok Muhsin amcacığım, her şey çok güzel. Ben zaten bayılırım brokoliye.
Hey, afiyet olsun. Suyunu da iç arada, suyunu.
Haklısınız, bugün çok az içtim. Biraz su içeyim.
Alo Rıza efendim, hayırlı akşamlar.
Muhsin amca iyi akşamlar. Ben senin dediğini düşündüm. Hani şey vardı ya.
Ne varmış oğlum?
Şu doktor. Öfke şeysi için.
Ha, aferin aferin, bak iyi düşünmüşsün. Şimdi yanında kağıt kalem var mı? Vereceğim numarasını sana.
Yazıyorum amca, söyle.
Nereye gidiyoruz?
Bilmem, sen söyle.
Nasıl bilmem? Ya kaç dakikadır yol gidiyoruz. Nereye gittiğimizi bilmiyor musun?
Vallahi bilmiyorum, öyle saçma sapan çıktık <laughs> evden. Karaköy'e mi gitsek bak, iyi bir D J yakalarsak ortam güzel olabilir.
Ay yok, Karaköy falan deme bana. Ben senin müzik zevkini gördüm. Olmaz. Ya sahile falan mı gitsek?
Sen emekli misin? Ne yapacaksın sahil?
Ne alakası var ya? Öyle gürültü müzik falan kaldıramam şu anda. O yüzden söyledim.
Sahi ya, sen akşamlarını nasıl geçiriyorsun normalde?
İşte yemek yiyoruz. Yemekten sonra bulaşıkları falan yıkıyorum. Eğer abimin benimle uğraşası yoksa odama geçiyorum. Film izliyorum, kitap okuyorum.
Dışarıda çıkıyorsun.
Ya çıkıyorum tabii, böyle yazın dondurma yemek için Buse'yi bahane ediyorum. Böyle mahallede turluyoruz. Bizim mahalle çok güzel aslında ya. Yani her ev ayrı hikaye.
Ee, başka?
Ee, pikniğe gidiyor sahile.
Hmm. Peki senin e, bireysel olarak, e, bağımsız bir e, insan olarak yaptığın bir etkinlik falan yok mu? Tek başına mesela.
E, kitap okuyorum dedim ya. Yani bence dünyanın en bağımsız ve en büyüleyici etkinliği.
İstersen seni bir yerlere götürebilirim.
Ya ben sana dedim işte sahile gidelim diye. Ama bak öyle senin bildiğin sahillere benzemez burası, biraz farklıdır.
Tamam hadi o zaman. Sen yolu tarif et bana.
İyi tamam.
Allah Allah, hiçbir yerde yok. Ay delireceğim.
Yelda teyzeciğim sakin olun, bulunur.
Yelda Hanım, Hazal Hanım'ın girmediği odalara bile baktım ama hiçbir yerde bulamadım.
Allah Allah, tamam canım tamam. Ha, Hazal. Alo. Ha Hazal'cığım. Ee, ya maalesef bulamadık tarağı. Efendim? Ha? A, a, ta- tamam canım, tamam canım, tamam. Tabii tabii e, aklımızda bulunsun. Yani biz yine etrafa bakarak oluruz, tamam mı? Ben eğer bulursak e, hemen seni arayacağım zaten. Tamam. Hadi hadi öpüyorum canım. Görüşürüz, görüşürüz. Hoşça kal. Allah Allah. Biz kadın bu kadar tantana etti tarağım diye diyoruz ama kızcağızın anneannesinden kalan yadigar sedef tarağıymış.
E tabii ya. Manevi bir şey varsa kaybolunca insana bayağı koyar tabii.
Çıkar çıkar o bir yerden.
Ay, yine arıyor. Ha canım, ha Hazal'cığım. Ne? A- ama canım benim Hazal'cığım bak şimdi bak şimdi. Hani sen şimdi tarak bizim elimizdeymiş evimizdeymiş de hani sana vermiyormuşuz gibi davranıyorsun. Olmaz olmaz yavrum böyle. Hayır yani sen nereden nereden çıkarıyorsun ki şimdi nereden biliyorsun o tarağın bizim evimizde olduğunu anlamıyorum yani. Ee, iyi hadi <laughs> tamam tamam hadi. Oldu hadi hadi hoşça kal, iyi akşamlar, görüşürüz.
Ya Yelda sakin ol Allah'ını seversen ya. Şimdi dört koldan kalkar hep birlikte ararız. Salona bakarız, bahçeye bakarız. Bulursak veririz, yoksa yok deriz yani.
Ay, sinir oldum Muhsin.
Tamam sinirime gel. Hadi kalkın kalkın bakın ya.
Tabii yardım ederim ben de.
Tabii tabii tabii.
Ay bu da neresinin tarağı için bu ne tantana canım? Allah Allah.
Tamam bakmayın siz de kalkın hepiniz bir yerlere bakın ya.
Nesi var, ne yapacağız?
Perdenin oraya falan düştüyse belki yere mere düşmüştür.
Allah Allah.
Nereye gitmiş bu?
Tamam germeyin kendinizi, bulacağız ya. Allah Allah, kuş olup uçmadı ya bu.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?